يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersü salisu min kitabı Kurretil Ayn. Kurretul Ayn'ın bugün 3. dersini okuyoruz. Bizim bugünkü dersimiz Tercemetül İmamil Cüveyniyyi. İmamul Cüveyni'nin tercemesini okuyoruz. Hayatını okuyoruz. Bakalım kimdir, necidir? Tabi hayatı sayfaları alır. Burada özet olarak hayatını almış. Tercemet, terceme, yütercimu, tercemeten. Murad anladın mı? Hangi babın mesleri olur? Dahrece. Terceme, yütercimu. Dahrece, yudahricu, dahreceten ve dihracen. Dahreceten kıyası mesler. Dihracen nedir Muhammed? Semaidir. Vel nukaddimi tarife bil musannifi. Biz musannifin tarifini, tanıtımını takdim edelim, sunalım. Bakın, vel nukaddim lam emir içindir. Vel nukaddim, veli nukaddim ikisini de okuyabiliriz. Niye? Çünkü ne var Muhammed? Kaide var. Lam emrin başına hani liyedrib, vav, fa, sümme gelirse veliyedrib, veliyedrib, feliyedrib, felyedrib, sümme liyedrib, sümmel yedrib. Yani lam emrin başına vav, fa, sümmeden biri gelirse sakin de okunabilir, cezimli de sakin de okunabilir. Veliyedrib, vel yadrib ikisi de nedir? Caiz. Hangisi daha iyi? Vav fa'da sukun iyi. Vel yadrib, fel yadrib. Ama sümmeye gelince kesre daha iyi. Sümmel yadrib. Niye? Çünkü vel yadrib, fel yadrib ketifine daha fazla benzediği için ketfinin ortası sakin. Burada da vel yadrib orta ketfunun tasına benzer lam da sakin olursa daha iyi olur. Sümme liyadrib ketfuna fazla benzemediği için, benzemesi az olduğu için sakin okunması daha iyi. Vel nukaddimi tarife.
Tarif, tanıtmayı takdim edelim, öne sürelim, sunalım size. Neyin tarifi? Bil musannifi. Verakatın musannifinin tarifini, tanıtımını size sunalım. Öyleyse siz dinleyin, biz de söyleyelim. Ama bakın demin ne dedim? İmamul Cüveyni'nin hayatı ne alıyor? Necati. Bir yazılırsa belki bir cilt olur. Ama burada biz onun tarifini takdim ederiz. Ala sebilil ihtisar. İhtisar cihetiyle. Böyle kısa, öz bir şekliyle musannifin tarifini size takdim edelim, sunalım. Peki et. Vel nukaddim fenekulu biz deriz. Biz deriz huve musannif eşşeyhu. Kimdir? Şeyh yaşlı kişiye de denilir. Büyük alimlere de şeyh denilir. Normal alimlere de ne denilir? Şeyh denilir. Huve şeyhu. Şeyhtir yani alimdir. El imamu imamdır. Herkes ona ne eder? Ona iktida eder. Hangi konularda? Çok konularda. Özellikle Şafii fıkhında, Şafii usulü fıkıh konusunda imamdır. İmam ismul mezheb bir mana muhteda bihidir. Huve şeyhul imam, muhteda bihi bir alimdir. Reisu Şafiiyyeti. Şafiilerin reisidir, büyüğüdür. Yani Şafii alimlerin reisidir. Buna Şeyh-u Şafiiyyeti de denilir. Şeyhül Müslimin de lakabi var. Her ne kadar meşhur olmasa Şeyh-u Şafiyeti, Şeyhül İslam, Şeyhül Müslimin, Reisu Şafiiyeti, bunlar hepsi kullanılır. Reisu Şafiiyeti, Şafii alimlerin reisi, önderidir. Ve ahadu ashabil vucuh. Vucuh veçin cem'idir. Burada murad azamettir. Yani azamet sahibi kişilerden biridir. Yani namdar, meşhur, Büyük alimlerden biridir. Nedir Muhammed hele söyle? Ve ehadu eshabil vucuh. Vucuh demek azamet demek. Yani azamet sahiplerinden, azamet sahibi olan alimlerden, namdar, mumtaz alimlerden biridir. <coughs> Elhamdülillah. Yehdina ve yehdikumullah. Anlıyorsunuz değil mi? Ve ehadu eshabil vucuh ve sahibu tesanifil mufideti. Tesanif tesnifin cem'idir. Tesnif mesler mana ismul mef'uldür. Bir sürü faydalı tesniflerin, kitapların sahibidir, musannifidir, müellifidir. Ve sahibu tesanifil mufideti. Faydalı tesniflerin sahibidir. Dünyada kitapları çok olan musanniflerden biri de İmamul Harameyn'dir. İmam Suyuti gibi, İmam Nevevi gibi, İbn-i Kesir onlar gibi İmamul Harameyn'in de kitapları nedir? Çoktur. Ve sahibu tesanifil mufideti. Ebul Maali künyesi nedir? Ebul Maali'dir. Yani büyük mertebelerin babası. Abdülmelik ismi nedir? Abdülmelik'tir. Unutmayın. İbn-i Şeyh, Şeyh'in oğlu, alimin oğlu. O Şeyh Ebi Muhammed. O şeyhin künyesi nedir? Ebi Muhammed'dir. İsmi nedir? Abdillah'tır. Ha, demek ki İmamul Harameyn'in künyesi Ebul Maali'dir. İsmi Abdülmelik'tir. Babasının künyesi Ebu Muhammed'dir. Babasının ismi de Abdullah'tır. O Abdullah da bini Yusuf, Yusuf'un oğlu. Yusuf da bini Muhammed, Muhammed'in oğlu. El-Cüveyniyi. El-Cüveyniyi nerelidir? Cüveynilidir. Cüveyni aslında Koyan'ın muarrabidir. Anlıyorsun Muhammed? Yani Farisi Cüveyn bir nahiyenin, bir bölgenin ismidir. Asıl ismi Kuyan'dır. Kuyan'dır. Araplar onu tarif etmişler. Cüveyn yapmışlar. Cüveyni bölgesindedir. Cüveyni de Horasan'a bağlı. Nereye bağlı? Horasan daha geniş çaplı bir bölgedir.
Bak o da diyor Cüveyni'dir nisbeten ila Cüveyn. Cüveyn'e nedir? Mensuptur. Peki Cüveyn nedir? Demin bir bölgenin ismi dedim. Ve hiye nahiyetun kebiretun min nevahi Neysabur. Ben Horasan dedim. Horasan değil de Neysabur. Neysabur'un nahiyelerinden büyük bir nahiye. Nahiye birkaç köyü ihtiva edene denilir. Hani bir köy olur, mezraları olur ya, ona benzer. Neysabur bölgesinin nevahilerinden büyük bir nahiyenin ismidir. İmam Cüveyni, İmamul Haremeyn Cüveynlidir. Neysabur'un Cüveyn ismindeki nahiyesindendir. Peki İmamul Haremeyn'in künyesi nedir dedik? Ebul Maali. İsmi nedir? Söyle Necati, ismi nedir?
Abdülmelik.
Çok güzel, aferin. Lakabi nedir? Yulakabu bi Diyaiddin. Diyauddin'le ne olmuş? Lakablenmiş. Lakabi Diyauddin'dir. Vulide fil Muharrem. Muharrem Ocak ayı dediğimiz yılbaşının, yani senenin ilk ayı olan Muharrem ayında dünyaya gelmiş. Sene min seneti tis'a aşrete ve erba'imiyetin. 419'da ne etmiş? Dünyaya gelmiş. Ve tuvufiye, vefat etmiş, bi kariyetin, bir köyde vefat etmiş. O köyde min a'mali Neysabur. O da Neysabur a'mallarından, yani bağlı olan köylerden bir köy idi. Yani Neysabur'un a'mallarından, bağlantıları olan köylerden olan bir köyde ne etmiş? Vefat etmiş. O köyün ismi neydi? Yuqalu laha. O köye deniliyor ki Buştenikan. Ne deniliyor?
Üç.
Buştenikan denilir. Yani Buştenikan isminde ki köyde artık niye oraya gitmiş? Misafir mi gitmiş? Niye gitmiş? Orada vefat etmiş. Leyletel erbi'ai, çarşamba gecesi. Yani perşembeyi çarşambaya bağlayan gecede vefat etmiş. O da el hamise vel işrine min şehri Rabi'is sani. Rabi'ül evvel var, Rabi'u sani var. Rabi'u sani ayının 25. gününde çarşamba gecesi vefat etmiş. Sene kaç? Senete semanin ve seb'ine ve erba'imiyetin. 478. Bir bakalım bu kadar büyük alim, bu kadar ilim sahibi, bu kadar telif sahibi zat ne kadar yaşamış? Kaç dedik? 478. Doğumu 419. 18'den 9 çıktı, 8 kaldı. Öyle değil mi? 6'dan 1 çıktı, aha 5 kaldı. Gördünüz mü? 58 sene. Ben ondan bir sene fazla şu an yaşıyorum. Bu yaşta bu kadar kitapları yazmış, telif etmiş. Allah için çalışınca ilimleri, hayatları, telifatları, her şeyleri bereketli olmuş. Ve tuvfiye bi qaryetin min a'mali Neysabur yuqalu laha Buşteniqan leyletel erbi'ai el hamis vel işrin min şehri Rabi'sani senete seman ve seb'ine ve erba'imiyetin. Orada vefat etmiş. Oradan Cüveyn'e getirmişler. Kendi evinde defnetmişler. Büyük bir izdiham olmuş, büyük bir karabalık olmuş. Hatta birkaç gün kimse dükkan mükkan açmamış, yes tutmuşlar. Sonra evinden de ismini hatırlamıyorum şu an, bir makberistana defin edilmiş. Vefat ederken El Medresetü Nizamiye, Nizamül Mülk'ün medresinin sorumlusu idi. Yani bugünkü tabiriyle dakani idi veyahut da neydi de söyleyin. Müdür demeyelim,
Baş müderrisi. Rektör.
rektör. Hani büyük ihtimalle rektör üniversite şeyinde değildi, fakülte çağındaydı, bugünkü dekan diyelim. Vefat edince oradaki alimler Nizamül Mülk'ün oğlunu onun yerine geçirmişler. Nizamül Mülk sonra bunu kabul etmemiş. Oğlunu indirmiş. Şu an ismini hatırlamıyorum. Büyük bir alimi onun yerine ne etmiş? Tayin etmiş. İmamul Harameyn Acem memleketinde yaşıyordu ama anlatıldığına göre kendisi Arap imiş. Tam onu bilmiyorum. Yani Fars'ta da Acem de olabilir. Ama anlatılan o ki nedir Muhammed, sen bilgin var mı?
Bilmiyorum.
Arap olsa gerek. Nizamul Mülk Türk diyenler var, Faris diyenler var.
İster Türk olsun, ister Faris olsun.
Faris diye biliniyor.
He?
Herhalde Faris diyorlar.
Meşhur Faris'tir, Türk diyen de var ama Selçuklu dönemindeydi. Daha Selçuklu bu Konya yöresine gelmeden. He?
Köle olaraktan azat edildiği için öyle. Selçukluların arasına karışmış.
Bu Nizam-ı Mülk.
Evet.
Öyle anlatıyorlar. Diyorlar köledi, azan edildi, Selçuklulara karışmış ama asıl dili nedir? Faris'tir. Yani bilin Faris de olabilir, Türk de olabilir. Bu pek önemli değil. Önemli olan onun büyüklüğünü takdir etmektir. Selçuklu döneminde imiş. O zaman Selçukluların Tuğrul Bek komutasındaydı. Sonra Tuğrul Bek de vefat etmiş. Onun kardeşi Elüp Arslan onun yerine geçmiş. Yani hem Abbasilerin son dönemini yaşamış bu Nizamül Mülk. Ebu Cafer ne hangi halifeydi? Onun döneminde de yaşamış. Selçukluların ilk dönemlerinde Selçuklular burada Rum İmparatorluğu vardı. Türkiye'ye giremiyorlardı o zaman. Irak üzerine, İran, Irak, sonra Suriye geldiler. Hani Şah Süleyman Türbesi Suriye'dedir ya. Sonra artık buraya da Suriye üzerine, Lübnan üzerine denizden mi büyük ihtimalle buraya gelmişler. Veya Hatay, Adana üzeri gelmişler. Bak Selçuklular buradayken Doğu, hatta Kayseri, bu batı hep Rumların elindeydi. Sonra Osmanlı gelince meseleleri, tarihleri uzun, güçlü olunca Anadolu'yu fethettiler. Sonra Malazgirt'ten giriş yaptılar. Göçebe halinde, yani Türkler göçebe halinde kafile kafile, aşiret aşiret geldiler. En büyük kitle bu Malazgirt Savaşı meşhur 1071'de o zaman giriş yapmışlar. Giriş yapınca Mezopotamya'da Kürtler de Müslüman diyor o zaman. Onlar da destek vermişler. Anadolu kapısını ilk o zaman 1071'de açıldı. İslamiyet buralara elhamdülillah girdi. Cavere komşuluk yapmış bir Mekke vel Medine. Mekke ve Medine'de komşuluk yapmış. Erba'a sinine, 4 sene. Ne yapıyordu? İmamlık yapmış. İmam-ı Harameyn deyince sanki Mescid-ü Nebevi, Mescid-ül Haram'da imamlık yapmış. Hayır. Belki imamlık da yapmış gaye. Yüderrisul ilme. İlmi tedris ediyordu. Ders veriyordu. Ve yufti, fetva veriyordu.
Bakın o dönemde Hicaz, Mekke, Medine'de bu kadar alimler arasında İmam-ül Haremeyn orada fetva veren, fetvayla, tedrisle meşhur olandır. Bir alim pınar gibi olmalı. Pınar nerede olursa nasıl etrafını yeşertiyor ise bir alim nerede olursa etrafını yeşertmesi lazım. Faydalı olması lazım. Bir yerde bir alim varsa eseri çevresinde görünmüyor ise bizim gibiler demek ki o hizmet yapmamış, görevini yapmamış. Fellukibe 4 sene Mekke, Medine'de ders verdiği için, fetva verdiği için fellukibe lakablendiği bir İmam-ül Haremeyn. Mekke ve Medine'nin haremlerinin imamıyla lakablendi. Ventehet ileyhi riyasetul ilmi bin Neysabur. Neysabur'da ilim riyaseti ona ulaşmıştı. Yani Neysabur'da ilim reisi oydu, riyaset onundu. Herkes onu reis olarak, büyük olarak kabul ediyordu. Bakın ve bunyet lehu el medresetun nizamiyetu. Nizamül Mülk tarafından Nizamiye medresesi ona yapıldı. İmam-ı Gazaliler orada yetiştiler. Ve lehu tesanifu. İmamul Harameyn'e çok tesnifler var, çok kitaplar var. Elleti öyle kitaplar ki lem yusbak ila misliha. O kitapların benzerine ulaşılmamış. Yani o kitapların benzerini kimse, kimse yazmamış. Nihayetul Matlab fi Dirayetil Mezheb en meşhur kitabı Muhteserül Muzeni'nin neyidir? Şerhidir. 20 ciltlik kitabıdır. Demek cavere bi Mekke vel Medine erba'a sinine yuderrisul ilme ve yufti feyulqibe bi imamil harameyn ve entehet ileyhi riasetul ilmi bi Neysabur ve buniyet lehul medresetu nizamiyetu ve lehu tesanifu lleti lem yusbak ila misliha. Tegammedehu Allahu bi rahmetihi. Tegammedehu, Allah onu setretsin, örtsün. Dört taraftan onu kapatsın. Neyle? Bir rahmetihi. Bol rahmetiyle Yüce Allah onu örtsün, kapatsın. Örtmekte ne demek? Yani bol rahmetiyle ona muamele etsin. Ve âde aleyna min berekatihi. O İmamul Harem'inin berekatlarından bizim üzerimize de bir miktarı iade etsin. Onun berekatlarından bir miktarı üzerimize ne etsin? Döksün.
Biz de o İmam-ül Haremeyn'in berekatlarından faydalanalım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Yarın artık neye başlıyoruz? Verakat ve Kurretül Ayn'e başlarız. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.